Arkadaşlar öncelikle merhaba. 9'larla çarpmanın kolay bir yöntemi var. O yüzden göndermek istedim. 9'la kaçı çarpacaksak eğer, mesela 9 kere 1 dediğimiz zaman birinci parmağımızı kapatıyoruz. Bu kapattığımız parmak boşluğu ifade ediyor. Diğerlerini topluyoruz. Şu an 9 kere 1 9 zaten. 2'yi yapalım mesela. İkinci parmağımı kapatıyorum. Buradan öncesi onluğu ifade ediyor yani. Burası 10. Devamını topluyoruz 8. Daha sonra 9 kere 3 demiş olsak 3. parmağımızı kapatıyoruz. 10, 20, 27. Veya mesela 9 kere 4 olsun. 4. parmağımı kapatıyorum. 10, 20, 30, 36. 6'da bu parmaklarımı topluyorum. Daha sonra 5. parmağımı kapatıyorum. 5 ile çarpıyorum. 10, 20, 30, 40, 45. Daha sonra 9 kere 6, 54. 9 kere 7, 63. 9 kere 8, 72. 9 kere 9, 81. 9 kere 9, 90. Bu şekilde. Umarım.